Arkadaşlar, siz hiç hikayeyi kurttan dinlediniz mi? Telefon çalıyor lan. Bir dakika, bu kim? Alo. Kimsiniz? Yok değil. Yok o numarasını değiştirmiş. Ben de yeni hat aldım. Bana da kullanılmış numara vermişler. Estağfurullah, önemli değil. Hayırlı cumalar dostum diye arıyor. Ama işte yanlış numara. Bazen dost bildikleriniz dostunuz çıkmayabiliyor arkadaşlar. Bu da size ders niteliğinde olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz, sıhhatiniz yerinde mi arkadaşlar? Çok şükür, Allah'a şükür benim yerimde. Olmaya çalışıyor diyelim yani. Oldu diyelim ya da niye olmaya çalışıyor diyelim. Oldu canım, keyfim, sıhhatim yerinde. Bugün Sup'ta Rakan oynuyorum. Yanımda Ezreal var. Tanımıyorum kendisini. Karşı bot lane'de de Jinx ve Pyke var. Mid'de Yasuo ve Vel'Koz'a karşı. Jungle'da Lee Sin Zed'e karşı. Top'ta da Jayce, Darius'a karşı. Yeteneklerden birazcık bahsedelim. Q yeteneğimiz gördüğünüz uzunlukta bir şeyi fırlatıyor. Tüy fırlatıyormuş. Adama çarpınca can doldurabiliyoruz. Rakip dost takım arkadaşımızın yanına gelirsek beraber can dolduruyoruz. W yeteneğimizde görülen menzile atılıp sıçratıyoruz adamı bir saniyeliğine. E menzilde kendi takım arkadaşımızın yanına gidiyoruz. Kalkan veriyoruz ona. Şu gördüğünüz kendi kalkanımızı ona veriyoruz. Ama küçük menzil olan, büyük menzil olan Xayah için. Ulti yeteneğimiz de ayartıyor adamları. Hareket hızı kazanıyor. Zaten oynadıkça görürsünüz arkadaşlar. Oyunumuza başlayalım. Şöyle mesela böyle bir menzil oluyor. Şey işte bekleme süresine giriyor. Ondan sonra takım arkadaşımızın yanına geldiğimiz zaman da ikimize de can dolduruyoruz. Lay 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 lay. Şöyle hemen iki olacağımızı bildiğim için güzel bir takas. Takas diyorum ya. Güzel bir çatışma oldu. Tabi bizim adam sonunda bir kuleden deme içemese daha güzel olabilirdi ama olsun. O ne lan? Tutuştur geldi. Na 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 na. Hop, elim çarptı. Dayı patlamaz mı ya? Gencolar. Ne diyorsunuz?
Helal Kanzi. Bravo. Bravo. Helal lan. Yusufi. Şurayı iteceğiz. Ne var lan? Dingil. Lan ne yapayım oğlum? Ya bir şey diyeyim mi size? Bu kadar açgözlü olmayın arkadaşlar. Vallahi bak bu kadar açgözlü olmayın. Adam bak tek başına goldları alacak diye bana diyor ki base at. Işınları varmış da geri dönecekmiş de falanmış da filanmış. Ah. Bak işte bak. Bak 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 bak. Bu kadar açgözlü olmayın arkadaşlar. Bu kadar açgözlü olmayın. Al. Ben orada olsaydım belki de ölmeyecekti. Anladın mı? İlahi adalet yani. Neyse bir şey demeyelim de adım morali bozulmasın. Hak ediyor. Çok şey hak ediyor da işte. Bazen kelimeler boğazınıza düğümleniyor arkadaşlar. Güzel bir uçuk yaptık. Kardeş zorlamayı seviyor herhalde ya. Hadi be. Flash'ım var. <laughs> Okey. Okey. <coughs> Ya resmen hat bildiriyoruz ya. Allah kahretmesin süperim ya. Şunu alacağım. Telefonuma mesaj geliyor bakayım. Karımdan gelmiş. Cevap verelim hemen. Geri geldik. Karım önemli arkadaşlar. Nay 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 nay. Tamam Yasuo baba geliyorsun da.
İşte bu da bizim sıçış hikayemiz oldu arkadaşlar. Neyse. Sağlık olsun, bir şey diyemiyorum. İzlemek istiyorum, orada ne oluyor? Bravo. Helal. <laughs> Güzel. Lay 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 lay. Base atmasının önüne geçtik. Koridora geç kalacak. Gelme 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 gelme. Çikolata yok, çikolata yok. Na na. <laughs> Hop dodge. <laughs> Güzel. <laughs> Tutturamadık ki. Olsun be, canımız sağ olsun. Tamam. Tamam. Gayet güzel. Flash de yok. Asist alalım. Hızlı al, asist alalım dostum. Sen çok mal bir çocuksun ama ya. Gerçi rakibi de geri bırakmaya çalışıyor ama. Asist alamadık. Neyse. Neyse neyse neyse. Hemen öyle hakaret etmeyelim ya. Ettik aslında ama. Nay, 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 nay. Sen ne yapıyorsun ya? Her geldiğinde kapanmak zorunda mısın? Ya bıraksana.
Ultisi var Pyke'ın. Güzel. Aradan kılçık gibi yakaladık valla. Ba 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 ba. İtemimizi bitirmiş ki. Şunu aldık. Oo, bir de bunu alalım da biz supportumuzu bir namusumuz gibi koruyalım ya. Ba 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 ra ba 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 ra ra ba ba ra ba ba. I am killing in the morning. Bir ejderimiz yok mu ya? Gencolar. Şöyle hemen itemimizi de bitirelim. Bıraksana işte ya çocuk. Güzel. Büyü kaçırdı. Bot diff GGVP geldi. Öyledir canım, öyledir biz. Ben süper olduğum için. Hadi hadi tamam hadi karşı bizim ADC de güzel hadi. Tamam hadi tamam. Tüm yeteneklerimi farm etmek için kullanmıyorum ki bir rakip geldiği zaman tepki verelim şu an olduğu gibi. Okey.
Bir tane daha farm alırsam itemim gelişecek. Güzel oldu bu. Tekrar geldi bot diff GGVP. Anlamayanlar için yani. Şu büyüyü al başımdan ya. Git defol git. Mavisi çıkıyor adamın. Red'i var, mavisi var. Her şey var lan adamın. O nasıl bir dojlama stiliydi lan öyle? Hadi be, flash'ım elimin üstünde kaldı ya. Bastım da. Evet, evet. Kötü oynadım buraya ya. Heyecan yaptım yani. Güzel. Bizim çocuk da iyi oynuyor ya. <laughs> Vallahi güzel oynuyor bizim çocuk. I am sitting in the morning. Şimdi şöyle bir iteceğim, birazcık paraya bak kazanayım. Konuşmayı unuttum lan. Birazcık da para kazanayım demek istemiştim aslında. Well, well. Yasuo baba dayanırsa gidiyorum diyecektim. Aga be. Kaçacağız herhalde. Yardım var mı?
<laughs> Tamam. Önüne yemek düştü ya önüne. Güzel. Yasuo, şey Yasuo diyorum. Zed'i şey yaptık ya. Patates ettik mi derler, ne derler. Çok bilmem öyle toksikliği. Birazcık arada kaldık. <laughs> Hepimiz öldük. Şunu alalım. Bunu alalım. Ne olduğunu anlayamadım şunun. Neyse neyse. Aa, oyunda Jayce varmış. İlk defa görenler beğensin. <coughs> Ben adamı ilk defa görüyorum valla. E helal. Sırf var ya Darius'un boyutu büyük olduğu için değdi Q'su. Yoksa değmeyecekti. Geliyorum oraya Johnny. Johnny Can. I am sitting in the morning. Niye bir attın lan? Gelmiştim halbuki. Evet, level kasamıyoruz. TF yapmaktan. O ne ya? Tam flash'ı gitti. Oğlum bunlar nasıl dojlar lan? Adam valla çok tuhaf çıkıyor içinden ha. Allah Allah. Vel'Koz baya tuhaf bir oyuncu ya.
Şımarıyoruz burada. İşte bak o W atınca böyle. Kanka gelsene kanka. Ah. Geri geldik. Bakayım. O nasıl bir ışınlandı? Oğlum sizin ağzınıza sıçarım ha. Bekle. Biz de bir soru işareti atalım. Şans mı? <laughs> Oğlum bu hız ne lan? Dalga mı geçiyorsunuz oğlum? Allah Allah. Millet uçuyor he. Ejder. Baba gel bırak şimdi Gromp'u mromp'u gel. Bak hazır adamlar yok. Abi gelsene abim. Abi gel la gel. Allah Allah. Kurt olsa kurta gidecek he. Oğlum siz var ya. Çok büyük mallarsınız ya. Vallahi büyük mallarsınız ya. Gel lan.
<laughs> Böyle flash flash köpek gibi peşimde dolanırsın oğlum benim. Köpekler gibi öyle peşimde dolanırsın. <laughs> Outplay dedi de flash basmış ha. Onu outplay diyor. GGS diyelim. Güzel bir oyundu bence. Keyifli bir oyundu. Aşağı bakmayın ya. Hepinizi öpüyorum. Şunlar güzel oynadı. Hepinizi öpüyorum. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Yine esartımızı almışız. Görüşmek üzere. Bye bye.